Normalde şu anda aslında değerlendirme kısmına geçmemiz gerekiyordu. Bunu dikkate alarak oturumumuzun son konuşmacıları Günsu Taşköprü, Nazik Müge Tekin ve Beyza Koç'a söz hakkı veriyorum. Lütfen 15 dakika zaten geciktiğimizi dikkate alarak konuşalım arkadaşlar. Buyurun.
Bugün yabancı dil olarak Türkçe öğretimde kültürel ögelerin kullanımı bir materyal örneği sunacağız size. Bildiğiniz üzere kültür bir topluma mensup kişilerin her türlü inanç, gelenek, görenek, bilgi, beceri, alışkanlıklarını bir çatı halinde ele alır. Ve dil ve kültür iç içe kavramlardır. Bunlar birbirlerini etkileyen iki kavramdır. Kültürler arası iletişim özellikle günümüzde yabancı dil öğretimde çok konuşulan bir kavram. Bu da ne demek? Farklı kültürlerdeki kişilerin birbirleriyle etkili bir biçimde başka bir dilde anlaşabilmeleri sonucunda görülen bir olaydır. Tabii ki bu etkileşimi sağlamak için de sınıf içinde hedef dil ve kültürle öğrencilerin kendi dil ve kültürleri arasındaki bağlantıyı kurabilmeleri oldukça önemlidir. Çünkü yabancı dil öğreniminde özellikle öğrenciler onlara tanıdık gelmeyen kavramlarla sıkça karşılaşıyor ve bunları anlamlandırmakta da zorlanıyorlar. Bu yüzden de kontrollü ortamda onların her türlü etkili biçimde kullanabilecekleri dilsel ve kültürel dağarcığı kazanmaları gerekli. Bunun için de dili verirken aynı zamanda kültür de vermemiz gerekiyor. Avrupa Konseyi'nin Diller için Avrupa Ortak Başvuru Metni'nin en son 2020'de çıkan ek kitapçığında çok kültürlülük kavramını şöyle, çok kültürlülük kavramında öğrencilerden beklenenleri şöyle tanımlamışlar. Kültürel, sosyopragmatik ve toplum dil bilimsel adetleri fark etme ve bu adetlere göre hareket edebilme, bakış açısı, uygulama ve etkinliklerde benzerlik ve farklılıkları fark edebilme, yorumlayabilme, nesnel ve eleştirel açıdan değerlendirebilme. Tabii ki bu kültürel yeterlilik ve çok kültürlülüğü A1'den C1'e kadar basamaklandırmışlar. Tabii ki burada bahsettiklerinde özellikle o ülkede yaşayıp o kültürün içinde yer almalarıyla, o kültürün dışında o dili öğrenmeleri açısından hangi düzeyde, hangi kazanımın görülebileceğini de değişebileceğinden bahsetmişler. Biz burada baktığımız zaman özellikle sayı sayma, selamlama, saat söyleme gibi şeylerin A1, A2 düzeyinde olduğunu ama artık kültürel açıdan daha farkındalık kazanmalarının ise B1 ile birlikte B1, B2, C1 düzeylerinde olduğunu görmekteyiz. Örneğin yabancı olarak Türkçe kitaplarında da özellikle genellikle ortak kültüre, özellikle A1'den B1'e kadarki düzeylerde ortak kültüre yer verildiğini, ondan sonraki seviyelerde ise daha Türk kültürünün öyle özellikle spesifik konularına girdiklerini görmekteyiz. Örneğin İzmir, İstanbul, Hitit gibi kitaplarda daha çok bu ortak kültüre, özellikle A1'den B1'e kadar kısımlarda ortak kültüre yer verdiklerini de görmekteyiz. Yabancı ders materyallerinde kültüre baktığımızda da tabii ki en çok kültürel etkileşimi sağlamak için derste kullandığımız girdiler ders materyalleri. Bunlarda da okuma, dinleme, yazma, konuşma becerilerini genelde geliştirerek bunlarda bir kültürel bağlamada yer verebiliyoruz. Tabii burada dikkat edilmesi gereken noktada hedef kültürü öğrenmeden önce öğrencilerin kendi kültürleri konusunda bir farkındalıklarının olup olmadığını görmek ve bu karşı kültürü, hedef kültürü öğrenirken de karşılaştırma yapmalarına yardımcı olabilecek şekilde kullanmalarını sağlamak. Bu yüzden de tabii ki A1, A2'de de belki kültürle ilgili şeyler verilmesi gerekli. Fakat artık bu kültürel farkındalığı yaşayabilecekleri hem o dilsel hem düşünce yapısı olarak da o kültürel yeterliğe, dilsel yeterliğe sahip olabilecekleri B1'den itibaren daha mantıklı olacaktır. Tabii burada nelere yabancı dil olarak Türkçe öğretimde kültürler arasında neler verilmeli diye düşündüğümüzde bunlarda bir sıra gözetilebilir. Türk kültürüne ait ögelerin kullanım sıklığına yer verilebilir. Burada tabii ki en önemlisi dediğimiz gibi gerçek yaşamda kullanılan, onlarla karşılaşabilecekleri şeylere de yer vermek gerekir. Fakat tabii ki bunlara verirken bunların derslerde ilgi çekici şeyler de olmasına dikkat etmek gerekir. Mesela tarih, günlük yaşam, yeme içme, okul iş yaşamı, yaşam koşulları, sosyal sınıf, bayramlar, festivaller, gelenek, görenekler, din, mizah gibi olgular. Bunun dışında dil ötesi kavramlar, beden dili, ünlem kullanımları, bürünsel araçlar, bunların hepsi kültür öğretimine dahil edilebilir. Kültürel ögeler tabii ki yani karşı tarafa aktarılmasından çok paylaşılması ve karşılıklı bir etkileşim kurulmasıyla sağlanmalıdır. Bu yüzden mesela ortak kültürel öğeler çok önemlidir dil derslerinde.
Biz de bu yüzden bu çalışmamızda materyalimizi tasarlarken batıl inançlar konusuna baktık. Bu konuyu da seçmemizin nedeni batıl inançlar her toplumda yer alan yine ortak kültürel ögelerden biridir. Kültürler arasında değişse de sonuçta her bireylerin davranış biçimleri ve bunların sonucunda meydana gelen, neden sonuç ilişkisi olmayan, fakat her toplumun ortak talih, kader, doğaüstü şeyler, sebepleri açıklamaya çalışan inançları olduğu için hem ilgi çekici bir konu hem herkesin belki düşünce, bir fikir belirtebileceği bir konu olduğu için biz bu konuyu seçtik. Biz de bu çalışmamızda bununla ilgili bir materyal geliştirdik. Bu kültürel ögelerin aktarımının nasıl yapılabileceğini, daha doğrusu kültürel etkileşimin nasıl yapılabileceğini bir dikkat çekmek istedik. Bu çalışma için tarama yöntemi kullandık. Önce kültürel etkileşimle ilgili alan yazını taradık. Sonra buradan elde ettiğimiz verilerden yola çıkarak bir materyal örneği tasarladık. Biz bu materyal örneğini B2 düzeyinde tasarladık. Bunun da nedeni daha önceden de bahsettiğim gibi B1 düzeyinden itibaren öğrenciler bir farkındalık kazanıyorlar kültür konusunda ve bu farkındalığı açıklayabilmek için de bir dilsel yetkinliğe sahip olmaya başlıyorlar. Fakat B1 düzeyinde daha bu dilsel yetkinliğe tam olarak sahip olamadıkları için bu seçtiğimiz konuyu artık o dilsel yetkinliğe de sahip oldukları B2 düzeyinde ele almayı uygun gördük. Özellikle de dili öğrendiği toplum içinde yaşamıyorsa, mesela yurt dışında bir Türkçe öğrenim merkezinde Türkçe öğreniyorlarsa tabii ki bunun B1 hatta C1 düzeyinde bile kullanılabileceğini söyleyebiliriz. Şimdi örnek materyalimizi göstereceğiz. Biz bunu 4 beceriyi ele alarak yaptık. Konuşma, yazma, dinleme ve okuma metinleri var. Önce bir resim ve konuşma sorularıyla bir girdi sağlanıyor. Daha sonrasında Batı'nın batıl inançları diye bir genelde herkesin de konuşabileceği, daha ortak, bilinen, sonuçta herkes çünkü filmler, dizilerden de bunları biraz biliyor. Ortak konuşabilecekleri bir video girdisiyle bir dinleme sonrası sorular. Daha sonra Türkçe'de karşılaşabilecekleri, dışarıda duyabilecekleri bazı batıl inançlarla ilgili sözcükler hakkında bilgileri olup olmadığı, onunla ilgili tartışma yapabilecekleri bir sözcük bölümü kısmı var. Daha sonradan da batıl inançlar konusu içinde nazar boncuğu hakkında bir okuma parçası ve onunla ilgili sorulara yer verildi.
En sonunda da bir yazma bölümü var. Burada iki farklı etkinlik yapılabilir. Bir tanesi eğer gitme şansları yoksa bir Nazarköy hakkında video izletilip bunun hakkında konuşma sağlanabilir. Ya da dediğimiz gibi hani kültürü içinde yaşamadan bahsediyoruz. Eğer gitme şansları varsa, mesela bir gezi düzenlenebilirse Nazarköy'e gidilip orada neler nasıl yapılıyor, nazar boncuk atölyelerini gezip onlar nasıl yapılıyor, fotoğrafları çekip öğrencilerin onları yerinde deneyimleyip bunu anlatmaları ve bunu yazmaları beklenebilir. Mesela burada daha önceden biz öğrencilerimizle gitmiştik İzmir'de. Orada Nazarköy'de gezdik ve buna benzer bir etkinlik yaptık. Şimdi sonuç ve öneriler kısmına gelirsek, dediğimiz gibi derslerde kültürel etkileşim kesinlikle sağlanmalı. Zaten dil ve kültürü birbirinden ayırt etmemiz mümkün değil. Ama tabii ki burada yapmamız gereken şey tek taraflı olmaması. Yani sadece Türk kültürünü öğrenciye empoze etmemeliyiz. Onun dışında ortak değerleri bir araya getirerek öğrencinin bir bağ kurmasını sağlamalıyız. Demir ve Açık'ın da belirttiğine göre bunların günlük hayattan seçilmesi, görsel, işitsel araçların kullanılarak duyu organlarına hitap etmesi ve kültürel yeterlilikleri kazanmaları için hangi bağlamda, hangi ortamda kullanılmalarının öğrenilmesinin önemli olduğunu ve kendi kültürlerini de temel alarak bu hedef kültürü algılanışını ortaya koymak önemli. Ama tabii ki burada dediğimiz gibi tek taraflı yapılmamalı, seçilen günlük hayattan seçilen kültürel ögelerin de biraz ders ortamında ilgi çekici olması gerekli. Evet, dediğimiz gibi A1 düzeyinden itibaren sistematik verilebilir. Daha selamlaşma ya da saat söyleme, sayı sayma gibi basit denilebilecek şeyler A1 düzeyinde, daha karmaşık düşünce belirtmesi gereken şeylerin B1'den itibaren Avrupa Ortak Öneriler çerçevesinde de belirtildiği gibi bir sistemle verilmesi uygun olabilir. Tabii ki bunların görsel, işitsel araçlarla mümkünse de öğrencilerin deneyimleyebileceği şekilde gezi olur, bir uygulama olur, her türlü araçlarla desteklenmesi gerekir.
Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Taşköprü, Tekin ve Gün'e. Elbette ki önemli bir noktaya parmak bastınız. Kültürel ögelerin kullanılması, öğretilmesi noktasında. Çünkü sizden önceki konuşmacımız Murat Demirekin de ne kadar kişinin Türkçe öğrendiğini ve Türkiye'de de ne kadarının olduğunu söylüyor ve kültürel notlar mutlaka ve mutlaka bir şekilde aktarılmalı. Bu coğrafyada yaşayan kişiler Türkçe öğrenirken hangi noktalara dikkat etmesi gerektiğini de bu ders kitapları sayesinde görmeli. Bu bağlamda güncel olanın aktarılması, yani sizin söylediğiniz gibi selamlaşmadan, hal hatır sormadan tutun da neyi konuşup neyi konuşmamak toplum içerisinde neyin uygun olup olmayacağı bilgilerinin ders kitaplarında yer alması son derece önemli. Sizlere teşekkür ediyorum.